Maydanoz sapı, limon, salatalık, taze nane, zencefil, açlık otu. Açlık oyunları başlasın arkadaşlar. Düştüm mapustan. <laughs> Annemin eline düştüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tık bir uyandım, baktım doğmuş güneşim. Bana detoks suları hazırlıyor. Bak bak şovlar yapıyor. Önce limonu eliyle parça pinçik edir. Sonrasında atır. Tarifini isteyeceğinizi tahmin ettiğim için dedim çekeyim. Bunları kaynatmıyoruz. Suyumuzu ısıttık, yani kaynattık. Büyükçe bir sürahiye aldı anacığım. Üstüne de suyunu koyacak. Bu böyle demlenecek bir beş on dakika falan. Sonra içmeye hazır olacak zaten. Öyle değil mi şekerim?
Evet. Bunu soğutarak da içebilirsiniz. Buna
Bir şişe de sade soda katarsanız Dukan birası elde edersiniz. Demek istiyor burada Profesör Doktor Hatice Haskan. Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir vlog günüyle daha birlikteyiz. En son videomda izlemediyseniz hemen gidip şimdi kanalı izleyin. Ondan sonra gelin bu videoya. Sizinle paylaştığım gibi biliyorsunuz uzun zamandır bir sağlıklı yaşam ve kilo verme mücadelesi içindeyiz. Yeni yıla kadar hedefin ne diye soracak olursanız aslında bir rakam hedefi koymak istemiyorum kendime ama koymak gerekiyor. Çünkü önünüze bir hedef koyarsanız o hedef sizi bir tık da olsun kamçılıyor. altmış beş kiloya düşmeyi çok istiyorum. Gördüğünüz gibi ben İstanbul'da değilim yine. <laughs> Yine gezmeler. Hmm. <laughs> Ailemin yanına ziyarete geldim arkadaşlarım. En son Mart ayında falan gelmiştim. Annemleri de çok özledim. Havalarda çok soğumadan onların yanına geldim. Geleli iki gün falan oluyor aşağı yukarı. Sizi bir yere koysam nasıl olur ya? Geldiğim gün direkt annemle salça işine giriştik. Hemen almış domatesi falan uygun fiyatlı buralarda bulunca. Onu çekmedim. Normal kışlık annemin her sene yaptığı rutin salça hazırlığıydı. Annem dedi ki kız çem gelmiş dedi. Ben dedi güzel bir poğaça yapayım dedi. Madem dedi bana düştün. <laughs> Madem dedi diyet diyet işlerine girişeceksin dedi. Bir dedi poğaça yapalım. O poğaçadan da zaten bu sabah bir tane yedim. Çekmedim videosunu ama belki TikTok'a falan atabilirim. Diğer sosyal medyalarda biraz daha aktif olmaya çalışıyorum. Bu aralar böyle görüştüğüm güzel işbirlikleri var. Bana şans dileyin. Çoğu yorumda şeyi görüyorum. İşte daha iyi yerlere gelmeyi hak ediyorsun. Daha büyük bir kanal olmayı hak ediyorsun şeklinde çok tatlı yorumlar yazıyorsunuz. Buna destek olacak, bunu sağlayacak aslında en büyük şey sizin desteğiniz. Nasıl destek olabilirsiniz? Tabii ki videoyu beğenmeniz, yorum yazmanız ve videoyu başından sonuna kadar izlemeniz çok büyük bir artı sağlar bana. Aynı zamanda böyle arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla da paylaşırsanız tabii ki daha hızlı büyürüz. Onun dışında pek de bir şey yapmadık. Bugün işte temizlik falan yaptım ben.
Geçenlerde şeyi fark ettim. Ben zayıfladığımda altmış iki kiloya burada düşmüştüm. Tabii ki büyük çoğunluğunu İstanbul'da yapmıştım ama buradan döndüğümde hep daha zayıf dönmüştüm İstanbul'a. O günlerim böyle bir an aklıma geldi. Siz nasılsınız bilmiyorum ama hep diyorlar ki kendinizi her halinizde sevin. Evet, genel olarak kendimi seviyorum. Eskisi gibi kendimi hırpalamıyorum ama kilo verme, zayıf olma, fit olma, bunların aslında hepsinin size getireceği diğer iyi şeylerden en önemlisi benim için kendimi iyi hissetmek. Aynaya baktığımda böyle yüzümün bu kadar toparlak toparlak olmamasını, <laughs> şıkıdımın böyle olmamasını istiyorum yani. Ne bileyim, baksanıza kollarımın şuralarının olmamasını, basenimin göstereceğim. Şöyle şurada bir yağ boğumunun olmamasını, can simitlerimin olmamasını istiyorum. Evet, aşırı bir kilom yok belki. Çoğunuza göre belki çok kiloluyum. Onu da bilmiyorum ama kalıcı olsun istiyorum. Bir şeyi ne kadar çok isterseniz ve bunun için çalışırsanız bir noktada zaten hayat size onun meyvelerini topluyor. Şu an olduğu gibi. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Şimdi bugün sizi bir detoks bekliyor. Detoks vlogu olacak bu. Kendimi tamamen anneme teslim edeceğim. İki ya da üç gün yaparım. Dayanabilirim, annem <laughs> öldürmezse beni. Anne dedim, ben iki üç gün kendimi tamamen sana teslim edeceğim. Sen ne diyorsan onu yiyeceğim. Sen hangi sporu yapmamı istiyorsan onu yapacağım. Tamamen senin söylediklerine uyacağım dedim. Hem bana böyle bir detoks gibi olsun. Annem zaten ben geleceğim diye hiç geç kalmamış. <laughs> Şey yapmış, bir detoks suyu hazırlamış. Bunun içinde işte hibiskus, maydanoz sapı, limon falan filan karıştırmış. Bu böyle bir litrelik kocaman bir kavanoz gibi bir şey buldum evde. Bunu kendime şey yaptım, su şişesi. <laughs> Yenisini yaptık az önce, onu göstermiştim galiba. Kabak, yoğurt, şey ne dedi ya? Kabak dedi. Çiğden yapacakmış Allah'tan. Kabak, yoğurt, dereotu falan karıştırıp bir şeyler yapacakmış. Bir de bana diyor ki biz de diyor babanla kendimize sıradan bir şey yapalım da canını çekmesin. <laughs> Kıyamam, yine beni düşünüyor. Sabah kahvaltısını çekmedim. O yaptığımız poğaçalardan bir tane poğaça yedim sabah. Zihnimi böyle geçmişte yaşadığım bu kilo problemiyle ilgili yaşadığım psikolojik şeylerin bir kısmını burada çözüp öyle dönmek istiyorum. Annemle yaşadığım o genç kızlık döneminde annemle yaşadığım ilişkim de beni bu kilo konusunda ciddi anlamda etkiledi. Kaç yaşına geldim hala onun etkileri sürüyor. Psikoloji böyle bir şey yani. Anneme Grow with Joe'dan bir tane spor seçtireceğim. Nerede olduğumu merak ediyorsanız da Balıkesir Burhaniye'deyim. O zaman enerji patlaması yeni bir vloga hoş geldiniz. Başlıyor muyuz? Benimle misiniz? Bizimle değilsin misiniz yoksa? Benimle olun. Birbirimizi motive edelim. Önceden olduğu gibi. O zaman bakalım gün bizi nerelere götürecek? Anneme dedim ki insanlara bir selam var dedim. Bir hazırlık yapıyor şu anda.
Kız yeter!
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Tipe bak Allah aşkına. Ya bu elbiseyi nereden aldın? Sen neredesin ay Hatice?
Bunu internette böyle tanıtıyor arkadaşlar diyor. Çok rahat diyor.
Ay saçını sıktığın şey ne güzel koktu kız.
Çok rahat diyor. Ondan sonra böyle tanıtıyor.
Hı. Hı.
O üç yüz elli liraya satıyor, ben yüz elli liraya aldım. <laughs>
Pazardan mı aldın? Nasılsın anneciğim, iyi misin?
Teşekkür ederim. Herkese sevgiler, saygılar.
Mutlu musun geldiğim için?
Çok mutluyum.
Gerçekten mi?
Evet, çok sevinçliyim. Çocuklar gibiyim.
İyi, seni yerim. Ne yapacağız bugün? Ben söyledim birazcık. Domates suyu çıkartmıştım. Birazdan bunu içeceğim. Geçen gün salça yaptık dedim ya.
Evet.
Onun sularını annem ayırdı. Şimdi bir tane de bundan içeceğim. Bu da detoks suyu çekmiştim zaten.
Sen gelmeden önce ben internette araştırdım. Arpa ve buğday filizi çok faydalı insan sağlığı için. Hem diyet konusunda bağışıklığı güçlendiriyor. Dolayısıyla ben dedim kızım gelmeden ekeyim. Onu filizlendirdim. Şimdi onu güzel bir e, keselim.
Çekeceğiz değil mi şimdi?
Evet, keselim, yıkayalım, çekelim, içelim, güzelleşelim.
Tamam. Ne yapacaksın şimdi iki gün boyunca anneciğim? Bütün... <laughs> Baksana ne kadar küçük. <laughs> Tipe bak.
Biraz kendime ait baharatlarım var. O baharatlardan <laughs> koyacağım.
<laughs>
Kendime ait.
Kendime ait özel yeni baharat üretmiş arkadaşlar annem.
Kendime ait.
Umarım sesimiz geliyordur. Anneme baksanıza, annem şey böyle giyinmiş, ben pijama.
Arpa, organik arpa.
Kendin ektin.
Kendim ektim.
Bunu böyle kesiyorsun, bu tekrar tekrar çıkacak mı?
Bu bir, bir kere daha yok, bir kere daha verecek.
Bitti mi şu an?
Bu kestiğim yerlerden bir kere daha.
Tarçın olsa yerdi şimdi bunları.
E, bıdık da yiyor. Buraları kesersin zaten.
Bana ne, kesmeyeceğim ya.
Ya lütfen ya.
Hayır, ne lütfeni ya.
Her konuş.
Bu yalanlar lütfen lütfen diyorsun, insanlara kibarmışsın gibi görünmeye çalışıyorsun.
Ya hayır, yalandan değil. Sa- saçmalama ya.
Ya bırak anne ya.
Aa, tövbe.
<laughs>
<laughs> Bu zaten demin ben su tuttuğum için bunların üzerine e, çok tozu toprağı yok. Yakaladın mı?
Kıyamam ya.
Ya yakalamışken onun gözüne pansuman yapalım. Dur bekle.
Baksana.
Bekle geliyorum.
Arkadaşlar gözleri çok kötü olmuş ya. Baksanıza şuna.
İlaç alacağım ama ben.
Oy kıyamam ya. Bekle, ilaç süreceğiz şimdi sana, tamam mı? Sana ilaç süreceğiz şimdi, tamam mı?
Kuzum benim. Ay kıyamam sana. Oo. Hı. Benim canımın içi. Sen bebek misin? Dur. Kenarlarına, şuralara. En azından mikrop gelmez.
Biraz daha sür anne. Ne oldu ya? Ha. Oy kıyamam sana ya.
Hı. Ay yedir yedir yedir. Hı. Çamur da yaptı buraları.
Bir ellerimi yıkayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi iş içinde iş.
Anacığım gördüğünüz gibi yaptı şöyle sürahilere koy. Bayağı uğraştı. Süzdü süzdü bir daha geçirdi. Süzdü süzdü. Ben dedim ya posasını içmem diyor. Posalarını bile ezmiş. Evet, bir Hawaii adalarında e, meyve kokteyli içiyormuş gibi hissediyorum kendimi anneciğim. Hmm, birlikte de cheers bebeğim. <laughs> Tanı nasıl acaba?
Çin çin. <laughs>
Yani kokusu peki şey gibi, bezelye gibi kokuyor arkadaşlar.
Oh.
<laughs> Anne bu ne?
Ciddi misin?
Limon falan dökelim buna.
E tabii ki dök. Aa, saçmalama.
Toprak kokusunu böyle genzimden bütün duyu organlarıma kadar hissediyorum. Güzel. Çok güzel. Şey, yanında da komşumuz var ya, ıspanak gibi mi diyor. Ispanak daha şey lezzetli kalır bunun yanında. Yani çiğ bezelyenin suyu gibi.
Ama şöyle, herkes sevmeyebilir.
Evet.
Herkesin damak tadına hitap eden bir içecek olmuyor bu.
Değil.
Ama
Böyle gözünüzü kapatın, iyi şeyler düşünün.
İnsanoğlu sağlıklı gıdalardan uzaklaştı ya, o yüzden bu kadar hastalık çoğaldı. E alışmışlar yani toplum olarak zehirli şeyleri yemeye alışmışsınız.
Ben şu domates suyunun içine karıştırsam bunu nasıl olur? Hmm, bak böyle içilebilir oldu.
E tamam, hepsini boşalt ona.
Burun, burun deliklerimden toprak kokusu çıkıyor anneciğim.
Ay hiç alakası yok.
Sen iç bakayım. Şovlara bak ya. Allah aşkına tekte tekte içiyor ki işte. Heh.
Şifa işte. Vereyim Fatma sana da bir bardak.
Masayı da vurdu böyle.
<laughs> Garson.
Hey ulan.
Garson bakar mısın? Bir tekila.
<laughs> Dişine maydanoz koymuş. Ellerine sağlık anneciğim.
Bu bardakta dupli martini istiyorum.
Dupli <laughs> Dupli Martini.
<laughs>
Annemin ifşaları annemin. Neler yaptın gençliğinde? Böyle minnoş bir ev kedisi.
Oho, gençliğe girme.
Minnoş bir ev kedisi gibi takıldığına bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Şimdi
Dışı sizi içi beni yakar. Annem gençliğinde saçına fön çektirip havuza gidiyormuş. Kafasını suya sokmadan böyle yüzüyormuş. Yani bu kadarını anlatayım size. Gidiyormuş böyle manikür, pedikür falan. Makyajlar ve fönler. Havuzda annem böyle.
biberleri, onu da süzdürerek çektim. Öyle çiğ çiğ yok. Çiğ.
Ben çok acıktım. Anneme iyi ki bir kendimizi teslim ettik. Ne yemek veriyor ne su veriyor. Acımdan öldüm burada. Birazdan bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra yürüyüşe çıkacağım. Biraz dedi git dedi, yürüyüş yap dedi. Ne hazırlıyormuş detoks için? Panayır var. Şenlikli bir gün oluyor. Kabakla salatalık çıkartmış. Dereotu, salatalık. Burada ev yoğurdu. Bu yoğurt çok güzel.
Bunun yarısını şimdi, yarısını akşama.
Aynen akşama kalsın.
Zerdeçal, zencefil,
Tuz da ekledin. O ne anneciğim?
isot.
İsot mu? Ben acı yiyemiyorum ki.
Çok az koydum, acı değil o kadar.
Ya yiyemezsem?
Yersin. Acı metabolizmayı hızlandırıyor, yersin.
Yiyemeyeceğim işte.
Yeme, ağzına ağzına vururum senin. Terlikle hem de.
Şimdi annem üzerine chia tohumu, keten tohumu falan koydu.
Al ye.
Al ye diyor ya. Mücverin iç harcı. Çiğdem.
Doyduğun yerde bırakacaksın zaten. Yırtılana kadar yemeyeceğim. Pastalar, börekler, tatlılar ye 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 şiş. Onları yerken iştahla yiyoruz ama. Vücudumuza sağlıklı olan şeyleri nedense böyle mıy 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 mıy. İçmedin şu güzelim suyu.
Anneciğim içtim ya.
İçmişmiş.
Neyin içine düştüm acaba?
Merci, mercimeği biraz fazla haşlayacağım. Yarın da aynı yemekleri yiyeceksin.
Vallahi arkadaşlar şaka bir yana çok güzel. Çok beğendim ben böyle. Kabak böyle tatsız bir şeydir ya. Çok böyle yenmeyecek bir şey gibi gelir insana. Hiç kabağın rahatsız edici bir tadını almıyorum. Vallahi çok güzel. Sen. Allah'ım yavrum. Az önce de size gösterdim, hava bayağı rüzgarlıymış bu arada. İyi ki rüzgarlığı takmışım. Yürüyüşe çıktım şimdi. Buranın hazır tertemiz ve mis gibi havası varken tabii ki evde de spor yapabiliriz ama hazır buraya gelmişken mümkün olduğu kadar vaktimi iyi değerlendirmek istiyorum. Şimdi Ören'e doğru yürüyeceğim. Annem Migros'tan birkaç bir şey almamı istedi. Böyle giyindim işte, bir tişört. Altına da şu bizim şortlardan giydim. Bisikletle de çıkabilirdim ama yürüyüş yapmayı tercih ettim bugünlük için. Şimdi sizi buranın güzel manzaralarıyla baş başa bırakayım biraz.
Eve geldim. Yürüyüş yaptım bayağı bir. Şimdi akşam yemeği yiyoruz. Annemler sofra hazırlamış. Annem hemen aradı beni. Kendimi böyle on sekiz yaşındaki bir genç kız gibi hissettim. Hadi kızım neredesin diye beni aradı az önce. <laughs> Hemen geldim eve. Bu kabaklı karışımın içine ekstra annem haşlanmış yeşil mercimek katmış. Ve ben biraz tadına baktım. Çok güzel. Yanında da protein olsun diye bir parça haşlanmış but var. Şöyle göstereyim size. Gayet doyurucu, sağlıklı ve gerçekten çok lezzetli bir akşam yemeği. Bebeklerim akşam yemeği de yendi. Birer bardak çay içildi. Bugün attığımız adım miktarı bence gayet yeterli başlangıç için. Zencefil alayım diye girdiğim Migros'ta bakın ne buldum. Kolajenli bir filtre kahve, Zel Coffee diyor. Denediniz mi bunu? E, merak ettim. İndirimdeydi. yirmi bir mi yirmi üç mü öyle bir rakama aldım. Ay sıcak suyumuz da var. Hadi gelin yapalım. Şu annemin bir tane French press'ini buldum. Yıkadım bunu. Bakın görüyor musunuz? Demlensin görüşelim. Hmm. Hmm. Wow. Wow. <laughs> Oh my god. <laughs> Çok lezzetli. Vallahi ben sevdim. Kokusu pek hoş değil ama tadı güzel. Ben öyle bir mayıştım ki inanamazsınız. Çok uykum geldi. Niyeyse bilmiyorum. Şimdi artık uyuyacağım. Ee, buradayken birazcık uykumu düzene sokmak istiyorum bebekler. Çünkü kilo verme sürecindeyken düzenli uyumanın da çok önemli bir etken olduğunu kendim daha önceden zaten deneyimlemiştim. Çok geç saatlere kadar oturmak istemiyorum. Yarın da denize gideceğim. Bugün yaptığımız çim suyumu annemin yaptığı detoks suyuyla karıştırdım. Bakın o da burada. Çok... Çok gerçekten harika. Sabah kahvaltıda yani iki saniye sonra görüşelim, olur mu?
Buz, buz. Ah İzabel, İzabel. Ablan oraya koyuyorum ama. Korsan. Bunlar da
Şşt, kavga etmeyin bakayım.
burada bak. Kızım burada. Kapat, kapat, kapat. Koş.
Tipe bak ya.
Bıdık. <laughs> Evet arkadaşlar, bıdığı da kestim. Arkadaşlar ay zoom'da kalmışım arkadaşlar. <laughs> Günaydın. Dünün, dünkü vlogun ikinci günü. <laughs> Yine saçma sapan cümleler sabah sabah çünkü beyin şartellerim açılmamış. Ne yapıyorsunuz? Biz kalktık gördüğünüz gibi anneme dedim ki anne beni sabah kaldır. Çünkü uyuyorum yani camış gibi uyuyorum arkadaşlar, yani normal bir şey değil bu. Ee, o yüzden yine de çok erken olmasa da onda uyandık. Annem omlet falan yapıyordu. Ben de hemen gördünüz zaten fıtı fıtı sofrayı hazırladım. Şimdi suyumu içeceğim. Kahvaltıya oturacağız. Bakalım bugün annem bana kahvaltıda ne sunacak? Yani gördüğüm kadarıyla normal kahvaltı yapacağım herhalde.
Sabah normal kahvaltı et, iki, iki öğün zaten şey yiyeceksin.
Çayları koyalım. Kahvaltı edelim. Edelim. Isabella. Seninle mezara ben. İhtiş fittiş vacıganım mihtiş. Bakın bu da babam.
Günaydınlar.
<laughs> Günaydınlar.
Yalnız e, fazla medyatik olmadığım için ben kendimi görüntüye istemiyorum.
Sen medyatik birinin kızısın ama. Şey... <laughs>
<laughs>
Anneciğim bana bu sabah böyle bir kahvaltı hazırlamayı tercih etmiş. Böyle güzel bir omlet yapmış biberli miberli.
Şu görüntünün güzelliğine bak. Ne güzel.
Diyor şu görüntünün güzelliğine bakın arkadaşlar diyor.
Bak. Bak.
Burada yeşillik var, ekmek yemeyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz bakalım, anlatın. Nasıl gidiyor hayat? Okullar açılmış, aranızda okuyanlar, okula gidenler var biliyorum. Nasıl gidiyor? Alışabildiniz mi yeni eğitim, öğretim dönemine? Nasıl okulda arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle aranız? Aşağı yorumlar yazın. Yazanlarınız var zaten. Bakın maydanozla güne başlıyoruz. Çünkü neden? Maydanoz ödem attırır arkadaşlar. Böyle otluyoruz işte sonra. Ne yapalım? Annemin yaptığı bir şey var. O kadar güzel ki şu. Bana kaç kere anlattın yapılışını ama ben yapamıyorum annem gibi. İçinde bir sürü baharat var ve zeytinyağı var. O kadar lezzetli bir şey ki. Ama tabii ben sürebileceğim herhangi bir ekmeğim olmadığı için yiyemeyeceğim.
Al tamam, vereceğim bir lokma. Al.
İstikakımı aldım.
Al bunu da çabuk al.
Bugünkü istikakım <coughs> biraz yüzüme kaçtı arkadaşlar. Annem bunun tarifini verecek bana.
Beraber yapı, yapacağız, öğrenirsin.
Beraber yaparız. Kesin yapın, çok güzel.
Bu hırkayı annem on liraya almış pazardan. Çok tatlı baksanıza, tam böyle bu mevsimlerde giymelik. Sarıyı sever misiniz? Ben en çok sizi severim. Bir litre detoks keyfi. <laughs> Cırcır olma keyfi. Ha. Denize gideceğim. Çılgınlıklara doymuyorum. Bisikletle gidecektim. Annem dedi ki yürüyerek git, vücudunu da hem ısıtmış olursun dedim. Bir tamam dedim. Düştük bir kere yani eline. O yüzden şimdi hazırlanıyorum. Denizden çıkmış biri. Ben girdim, yüzdüm. Ne kadar yüzdüğümü hiç bilmiyorum ama tahminimce böyle bir yirmi dakika falan yüzmüşümdür. Deniz çok güzel bu arada. Yine bir yirmi dakika falan yüzmüşüm. Dakika. Şunu aldım. Benri'nin hızlı bronzlaştırıcı indirimdeydi. yüz küsür liradan otuz liraya mı yirmi beş liraya mı ne düşmüş, sezon bitiyor ya. Kullananınız var mı? Memnun musunuz? Ben de aldım, deniyorum. Biraz emiyor cilt. Çok fazla hızlıca emiyor yani. Şimdi biraz kuruyayım. Bikinim falan kurusun, ondan sonra eve gideceğim. Yine mercimek, <clears throat> kabak, taze nane, baharatlar bir sürü bir şeyler. <laughs> Çok acıktım ama. Deniz güzeldi. Bir tık böyle ilk girince bir tabii ki insan wow oluyor. Soğuktu ama yüzdüm yani. Sanırım bir yirmi dakika falan yüzdüm denizde. Sonra güneşlendim. Ya saçlarımın bu halini çok seviyorum. Evden çıkmadan bir şey yemediğim için şu an böyle bir üstüme uyku bastı. Açım yani şu anda. Hepsini bunun bitirmeyeceğim. Çok fazla çünkü bu. Akşam da bundan yeriz. Ve böylece iki günlük detoksumuzu tamamlamış. Ne karıştırdım be. Mücverin içi. Hmm. Tuz koymamış ama. Mavi anneme yüz lira hediye etmiş. Diyorum gidelim mi Mavi'ye? Belki bir tane daha kot alırım. dört yüz liraya gelmiş olur. Kerkayas izliyorsa bu videoyu. <laughs> Aşkım seni batırmaya karar verdim. <laughs> YouTuber'lar kazanmıyor. Arkadaşlar ben bu arada gerçekten kazanmıyorum şu anda. Böyle izliyorsunuz falan ama daha bir pin kodumun bir şeyimin gelmesi gerekiyormuş. Aylardır gelmedi. Valla bu detoksu ben sevdim. Beni çok zorlamadı. Evet, acıktığımı hissettiğim anlarım oldu. Özellikle bugün hissettim ama. Dün işte yaptığımız çim suyu vardı ya, domates suyuyla falan karıştırıp içtim. İnanılmaz bir idrar atıyorum <laughs> arkadaşlar. Anlatamam size. Çok fazla tuvalete çıkmaya başladım. Siz de bana detoks önerilerinde bulunun mutlaka. Kendiniz deneyimlediğiniz. Sanırım bundan sonra kabağı çiğ tüketeceğim. <laughs> Çünkü bu haliyle çok güzel. Sanki salatalık yiyormuşum gibi.
Bayağı yarısını falan yedim. Bu da akşama kalsın. Bunu dolaba kaldırayım. Akşam da üç tane köfte koyacağım yanına. Öyle yiyeceğim. Sporda görüşelim bakalım annem hangi videoyu seçecek. Akşam yemeğinin üstünden bir saat falan geçmiş. Şimdi spor yapacağım. Artık başlayalım değil mi? Çok ara verdik. Başlayalım. Gidelim anneme growwithjo açalım. Böyle bir soralım anne kaç dakika yapalım diye. Bugün yirmi dakikada yüzdüğümüzü hatırlatalım. Bakalım bize ne seçecek canım anne.
Cıklama cıklarım seni. kırk dakika yap Ezgi.
<laughs>
Ya dur, sinek var, vuracağım sana.
kırk dakika mı?
Evet anneciğim, kırk dakika. Çünkü yirmi dakika vücut ısınıyor. yirmi dakikadan sonra vücut yağ yakımına başlıyor. Kalori yakıyorsun.
O zaman dur bakalım kırk dakikalık neler varmış.
Make sure to track your progress in the comments. Let me know how many cycles you think
beş bin adım diyor. İkinci alternatifimiz bu.
this two mile fat burner workout.
Tamam, o zaman bunu yap.
Bu da kırk dakika.
Bunu yap çünkü bu basenler senin için şu anda göbek yağları önemli.
İyi tamam. Evet arkadaşlar, anneciğim seçti.
Çekme beni ya.
Çekeceğim. <laughs> Ne saçma.
Spor yapacağız.
Neden şapka taktığını açıklar mısın?
Saçlarıma bakım yapmadım o yüzden.
Ya saçların kıvırcık zaten.
Ben bakımlı bir kadınım. Böyle çıkamam insanların karşısına.
<laughs>
Yazlık kombi. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Tamam onu yapıyorum kırk dakika o zaman.
Tamam. Tam bir.
Kendimi tokatlamam yok mu?
Nezdeke. Yeter. Yarın yürüyemeyeceğim. Yaptığım sporun linkini aşağı sabitleyeceğim. Şey sarı, duvar sarı, benim üstümdeki sarı. Çok güzel bir kontrast gerçekten. Biliyorsunuz ben daha önceki böyle zayıflama muhabbetini yaparken de söylemiştim işte otuz beş kilo verdiğimi, çok zayıfladığımı, işte altmış üç kiloya kadar düştüğümü falan size hep söyle, söylüyorum zaten. Yine buradayken saçımı da böyle kısacık kestirdiğim dönemde bilgisayarda bir şeyde photobooth'ta bir video çekmişim. İnceciğim gerçekten, böyle hani görseniz inanamayacaksınız. Size göstermeyi istiyorum ama şu an hazır değilim yani bunu böyle pa- çok paylaşmaya. Şey falan diyorum işte, sen kilolu halini hiç sevmiyordun. İstediğin kadar kilo ver yani Ezgi. Senin için söylüyorum yine bunu. Çok güzel zayıfladın. Ne oldu? Kendi içinde kim bilir kendine nasıl baskılar uyguladın. Nasıl bilinçaltında sıkıştırdın kendini kilo almamak için. Ne oldu? Yine kilo aldın. O yüzden bu süreçte istiyorum ki psikolojik olarak da birbirimize destek olalım. Ben mümkün olduğu kadar ciddi anlamda size her zaman açık olmaya çalışıyorum. Tabii ki çok kişisel, çok özel bazı şeyleri paylaşmıyorum tabii ki ama genel olarak gördüğünüz gibi biriyim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Şimdi artık videoyu kapatalım. Ben bugün üç litre kadar da suyumu içtim. Annem bir soğan suyu yapmış bana. Pikoslular ne anlar demek istediğim şeyi. Video hakkındaki fikirlerinizi de yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.